Herkese merhabalar. Evet, bugün birazcık elmas harcayacağız ve burayı da kayıt altına almak istedim. Lancelot'u ve em, X-Borg'un kostümlerini açacağım. Hemen şöyle bir saniye animasyon attı diyerek devam edelim. Ne kadar da çıkacak hiçbir fikrim yok. Nasıl alındığını da pek bilmiyorum, incelemedim. on kere daha. Aa, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ses çok mu açık? Ses çok mu açık? Ses çok mu açık? Değil. Tamam, güzel. Hemen şöyle tekrardan girelim ve açalım. Takas kısmı değil. Toplam ödüller değil. Takas. Ha, takasta bin beş yüze mi çıkması gerekiyormuş? Tamam o zaman. on. on daha. Uuu, bayağı tutacak herhalde. Evet. Epey pahalıymış. Evet, oldu. on bin elmas gitti. Vay canına. Al bakalım. Hı hı. Hı hı. Hı. Link yazısını gördüm orada sanki, bir link. Evet, kostüm bu şekilde. Şimdi bunların diğerini açmak gibi bir şeyim yok. Buraya boş yere daha elmas yatırmanın bir manası yok. Bu neymiş? He, buradan da bir şeyler daha veriyormuş ekstra. Keşke iki çekiliş bile az yaptırabilirmiş bu bizi. Sağlık olsun. Buradan bunlar ne kadar tükendi diyor. Tükenen ne ya? Aldık mı zaten bunları? Yok, almadık. Bu neymiş? Neyse, buraya da geç. Şu X-Borg buradaydı galiba. Bunun muhabbetini de hiç bilmiyorum ya. Ya çıkmazsa, X-Borg alamazsak? Kesin çıkıyor mu acaba bu? Şans mı? Bir tanesi ya beş çekilişte garanti ediliyor. altı bin iki yüz elliye çıkacak ama istediğimi alabiliyor muyum? Alabiliyorum. iki bin taş diyor. Basalım bir tane. Bir tane daha bas. Geç. Evet, çıkmaz. Bir tane daha aç. Bir tane daha aç.
Şu harekete bak.
Bruno'yu vardı. Yaramaz. Şimdi bu nedir abi? Kahraman ve kostüm birleştir.
Hı. Fıs çıktı. Şunu da yap. Kostüm. Tamam. O dört yüz verdi, güzel. Bir tane daha basabiliyor muyum? Bir tane daha bas. Geç boş. Geç boş. Tamam. Takas için iki bin istiyor. Abi ne kadar pahalıymış. Dur buradaki ödülleri alalım. on verdi. on beş verdi. Bunu da verdi. Evet, yetmiyor şu an. Şöyle şöyle. Bunu kullanamıyoruz. Bir beş daha mı çekeceğiz mecburen? En az bir beş daha çekeceğiz yani. Şimdi birleştir de ver bakalım. Kostüm verme kardeşim. Kostüm verme. Bana parça ver. Çıktı mı X-Borg? X-Borg mu bu? Evet, çıkarttık. Abi ne kadar çok elmas gitti ya. Vay canına. <laughs> Harbi diyorum, ne kadar çok elmas gitti. Etkinliklere bu arada hiç bakmadım. Direkt oyuna girdim. Bugün ne çekeyim dedim. Dedim ki ha, yeni kostümler gelmiş vesaire. Bunları çekeyim. İki tane kostüm açmak on yedi bin elmas tuttu. Buradan bir şey daha açalım bari. Elimizde şey var. Bu hangi kostüm? Ana bir geç. Geç. Kahraman. Muğlak. Bunu oynarız ya. Bu ne? Uranüs. Gerek var mı Uranüs'e? Hmm, bence Uranüs'e hiç bulaşmayalım. Şu an elimizde ne var? bin dört yüz seksen var. Ee, ama bir tane bir tane daha bile olsa çekmemiz lazım ki bin beş yüz olsun. Değil mi? Sen daha aç. Tamam, bin beş yüz oldu. Bu şey değil mi? Hayabusa'nın bu... Ha bunu... Evet, alabiliyorum. Tamam, güzel. Muğlak Gölge diye bir kostüm.
Ustamın emrine amadeyim.
Galiba en son gelen o güzel kostümüydü ya. Aynen. Evet. on yedi bin elmas harcamış oldum. Bu geri kalanını da çekiliş yapacağım. Bu, bu elmasları arkadaşlar e, Mobile Legends gönderdi. YouTuber desteği olarak. O ayrıntıyı da vermiş olayım. Yani uzun zamandır hiç almamıştık ama sonunda destek olmaya karar verdiler ve elmas gönderdiler. yirmi beş K elmas aldım ve aslında daha çok çekiliş yapacaktım. Hani daha çoğunu çekiliş ayıracaktım ama bu iki kostümü açmak istiyordum ve açtık. Geri kalanını da çekiliş yapacağım. Ayrıntıları yarın veya öbür günkü videoda veririm. Şimdi bu kazandığımız kostümlerden bir tanesini oynayacağım, bakalım hangisi olacak. Evet, şöyle birazcık erken açtım ki bu mükemmel kostümün bu görüntüsünü de görün istedim. Kostüm gerçekten çok hoş. Ee, Bahsetmiştim galiba videolarımda. Zodyakların değişmesini ve oradan Lancelot'un gelmesini bekliyordum. Fakat hepsi geldi. Ne bileyim Badang geldi, Selena geldi, Lunox geldi, Helcurt geldi. dört ay oldu neredeyse ve hala Lancelot oraya gelmedi. Üzerine de bu denk geldi. Üzerine de elmaslar denk gelince biz de hemen patlattık. Aldık abi. Maç güzel. Güzel maç olacağı belli. Çok fazla fiskeleri var. Hoş bir durum değil. Bugün aslında bu ikinci Lancelot maçım. Böyle tam kafamda müsait değilken, ben de müsait değilken bir yer girdim oynadım.
Welcome to Mobile Legends!
Abi bir de kime fokus atsam fiske atıyor. Hepsi fiske almış. Çıldırdım. Bir de tilt oldum üzerine. <laughs> Ondan sonra maç bayağı uzadı da gerçi kazandık ama sağ olsunlar taşıdılar beni yani. Fokus atabileceğim kimse yok yani. Aldıktan sonra şunu fark ettim. Ben bu çarı niye aldım? Yani kesebileceğim hiç kimse yok. Bir tek arkada mantıklı olarak Cecilion var. Çarlar X-Borg, Khufra, Uranüs,
Bir kaplan gibi.
Cecilion, bir de şey var, Ling var. Kimseye fokus atamıyorum. Q atıyorum, kaçtığı gibi ölüyorum falan, böyle iğrenç bir maç geçirdim. Öyle umarım bu maç daha keyifli olur. Şöyle ağlamayı kesip <laughs> oyunumuza bakmazsak bu maç da sıkıntıya girecek. Şimdi Granger'da saflaştır var. Hedefimiz Granger abi. Granger'a uçacağız. Ana kesmiş bu. Sen adamsın ya. Tekel iki bin bir. <laughs> Tekel iki bin bir. Nick de güzelmiş. dört buradan olamayacağız. Leomord'da fiske var değil mi? Evet.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Çok iyi. Fail attı. Şu da gelsin, X P'yi alsın.
Güzel
Biz de alalım. dörde yaklaştık. Şu an direkt hedef yukarı abi. Yukarıya uçmamız lazım. dört olmadan onlar birilerini kesmemiz gerekiyor. Şu da olabilirdi.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Çok güzel. Ah düşünmedim ya. O kadar durdu madem fiske atmayacak mı, öldü diye atmam mı diye düşündü diye düşündüm ben. Öyle olunca sıkıntı oldu. Yengeç de, yengeç de çıkar ama. yedi. Çok güzel. Bir tane daha atmayalım. Pasifimiz gitmesin boşa. Kafa atarsa o da ölür. Atmadı. Oynayalım ve buradan altın dızlayalım hocam.
Kanın çok yakışacak.
Gölge gücünde bir infaz. En güzel arkadaş.
Öldüm mü? Allah, sonunda bastım cana. Biraz fazla zorladık galiba. Evet de ben oraya biri, biri tanklar düştü diye düşünmüştüm de. Ya Esmer bilerek tankladı, ben görmedim o elemana, dikkat etmedim, ya da Esmer fail attı, ben giremedim falan, yine bir şey oldu orada yani, bilmiyorum. Öldü o, ölmedi ya. Sattı bizimki. Sağlık olsun. Yetişebilir miyiz? Satmamış. Tank mı o? O savaşçı amblem girmiş bir de.
Çok yakışıcı.
Buraları hemen alıp buff'lara dönelim. Kaplumbağa da çıkıyor şimdi. Altında düşmeyelim geriye.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Şuraya alalım. Kaplumbağaya girmişler mi? Sanmıyorum gireceklerini. Şunu atalım. Atmayalım. Eleman bizden iyi kesiyor ormanları.
Güzel Odette. Gölge gücünde
Güzel. Umarım çıkabilirim. Çıktım. Ayakkabıyı tabii ki büyü direnci yapacağım. Karşıda bu kadar büyücü varken öyle bir hata yapmayacağız. Ama şu an burada oynamamız birazcık sıkıntı arkadaşlar. Bak Granger çok fail kasıyor. Granger'ı kesemedik hiç. Öldü. Gerek yok, satarız. Bunu alalım.
En güzel arkadaştır. Gölge gücünde bir infaz. Alkış lütfen.
De kap tamam, Jav geldi. Kaplumbağayı vermemeniz lazım gençler. Kaplumbağaya vermememiz gerekiyor da galiba gitti. Hiç yanaşmadan hasar verebilecek çok güzel çarları var. Bu yüzden sıkıntı. Bir anda yamulabiliyorum. Ve ani hasarları çok yüksek. Tamam, sıkıntı yok, bu öldü.
Güzel arkadaştır. Gölge gücünde bir infaz.
Bende kalsın da dur. Güzel. Kaplumbağaya gel. Kaplumbağaya gel. Bunu almayalım mı? Ben alayım. Ben alayım. Hata yapmadık daha, bakalım neler olacak. Güzel maç oluyor ama, hızlı maç. Sevdim bu maçı. Bunu kaçırmayalım hoca.
En güzel arkadaştır.
Çarpatmaya gerek yok. Şurayı hemen alalım. Ee, botun farmını iteyim ben. İteyim. Sonra direkt dönelim.
Aa, şeyim yokmuş, W'm yokmuş. Çıkacağım buradan. Şu an burada kimseye oynayamam.
Bakma.
Granger'ı hiç kesemedik.
Gül koklayan bir kaplan.
Gerçi Granger bakalım ya, dur. Hata yapmazsak Granger keketif. Ee, fiskesi de yok ya. İki tane vurduğun gibi yamulacak çer. O yüzden. Şimdi yavaştan oraya çıkmam gerekiyor.
Sana ufak bir çizik.
Artık o çocuğu oynamam lazım. Bekle. Bekle, geliyorum. Tamam, artık ondayız. Hı-hı, aşağıya gitmeyeceğim. Oradaki fight'e gitmeyeceğim. Hedef o değil. Hedef o değil. Hedef o değil.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Hedef yukarıda.
Alkış lütfen.
Çık işte ama öyle bir giriş yok ki. Geliyorlar. Öleceksin orada sen boş yere şu an.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibi.
Sarısını attı. Hı hı. Şu an herkes garanti oynuyor. Bak hepsini çok sevdim şu an oyuncuların ya. <laughs> Harbi diyorum, hoşuma gitti maç. Burayı hemen alayım. Gel bakalım buraya Esmer.
Alkış lütfen.
İçimden bir görüş ver. Buradalar mı? <laughs> Gitmiş mi?
Sana ufak bir çizik atacağım.
Gitmiş. Ona saldır. Tek tek değil ama ya. Keşke tek olsa da oynasak.
Kılıç en güzel arkadaş.
Eleman geldi bak. Güzel. Fiskesini attı. Diyorum ya, herkes şu an oyundaki herkes garanti oynuyor.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Hı-hı. Gidilmez de oraya.
Alkış lütfen.
Güzel hasar veriyorum ama. Şu Jav şu fight'a bir dahil olsa canlarını okuyacağız da. Hemen al bunu.
Bir infaz.
Al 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 al. Çok güzel. Buff'larım bitti. Buff'larım bitti arkadaşlar. Fight'ı kesin şimdilik. Alan çıkmıyor arkadaşlar. Şey, alan oluşturulmuyor yani. Yapamıyoruz. Kimse hata yapmıyor şu an.
Kılıç en güzel arkadaş.
Ee, güzel. Sattılar gibi bir ufak bir. Keser onu. Fiskesi var. Kesemedi. Jav öldü. Yukarıdan lütfen ölmeyin.
Alkış lütfen.
Birazcık dayanın, geliyorum. Gus nerede? Gus mid lane'de. Ama sanırsam ultisi yok.
Kılıcıma sana çok yakışır.
Ya sabır ya. Şu olayı yaşamaktan sıkıldım ha. Kesmiştim. Cillop gibi de oynamıştım ha.
Kılıç En güzel arkadaştır.
Ona vurmuşuz zaten. Yukarı gidiyor. Şurayı al. Ormanları bırakmayalım bunlara. Geliyorum, bekle. Bekle. Bekle.
Your team destroyed a turret. Monster kill.
Güzel. Yengeci alacağız. Öncesinde orayı yok, oraya gitmeyelim. Güzel, bot kule daha yeni açılıyor.
En güzel
<laughs> Neyse, bu maç harbi çok hoşuma gitti. Şu veledi alalım. Buna yengeç diyen var mı merak ediyorum. Bunun adı velettir abi. Buna yengeç diyen Paranoid izlemiyordur. Girseydi keserdik. Kimsecik yoktu yanında. Ben şunu çıkayım da. Ağlamayalım biraz sonra. Geldi reis.
Enemy has been slain. Ally has been slain. Lord resurrecting soon.
Minyon gelse canını okuyacağım da. Minyon gelmedi. Buff'a geçiyor. Dikkat. Hepsinin fiskesi var. Çok hoş. Aa, duvarı deldim. Gelemem oraya. Yeteneğim yok. Üzgünüm, keşke gelebilsem ama.
Çizik atacağım.
<coughs> Yok ya. Ayda. Kalkan aç. Hiçbir şey yapamazdım. İkinciyi bassam da ölmüştüm. Basmasam da ölmüştüm. Çünkü kalkan açınca hasarım yetmedi. Q'yu bastı Leomord, kalkan aldı. Sağlık olsun. Düşünemezdim onu da. Bufflarımız da yokmuş zaten ya. Sıkıntı yok. Ölmemin bir önemi yok şu an. Umutsuzluğa hemen kaçacağım. Ama hata yapmamam gerekiyor ya. Özellikle benim hata yapmamam lazım. Cepte ne var? Abi ne diyecektim unuttum ha. Birden öyle cebimde bitter çikolata çıktı da marketten aldım az önce. Evdekilerin ba- canı balık çekti. Gittim balık almaya. Lan hamsinin kilosu otuz lira olur mu ya? Bir kilo hamsi otuz lira. Temizlenmiş hali otuz üç lira. Hey yavrum hey. Harbi diyorum. Şu an balık bile yemek var ya. Lüks iş haline gelmiş ya. otuz lira balık. Biraz az galiba şu an. O yüzden pahalılar ama yine de otuz lira az bir meblağ değil.
Arkadaştır.
Geliyorum gençler.
Bakma öyle. Bir koklayan bir kaplan.
Granger çıksın oraya şimdi.
Odet. Güzel Odet.
Güzel.
Alkış lütfen.
Kim ölen? Öldü mü? Öldü öldü. Öldü, çok güzel. O da ölür.
Kılıcımdan
<laughs> Öldün kardeşim.
Slain an enemy.
Öldün kardeşim. Gel. Şunu da alalım.
bakma öyle.
Çaldırmayalım ya. Hiçbir şeyimiz yok. Güzel. Bir şey diyeyim mi? Şu Lord'a girebiliriz artık da. Jav yok. Jav'ın burada olması lazım ya.
Kılıç en güzel arkadaştır.
Jav'ın gelmesi gerekiyor. Tamam, Gus aşağıda. Girelim bakalım bir ya. Çaldırmam herhalde. Gel.
Initiate retreat.
Gel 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 gel. Saldır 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 saldır. Kufta aşağı gitmiş zaten. Problem yok, problem yok, problem yok. W ile beraber çok rahat alırım o Lord'u.
Ally
<laughs> Çaldı. Şu an aldım bak.
Kılıç en güzel.
Killing spree.
Güzel.
Enemy has been slain. Double kill.
Güzel. Bap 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 bap. Yanaş. Yanaş öl. Yanaş öl.
Destroy the turret.
Yanaş öl. Yanaş öl. Oyun yapmasın.
O de güzel
Oyun yapmasın.
Your team destroyed a turret.
gölge gücünde bir
Güzel. Nerede Kufracığım?
You destroyed a turret.
Kufracığım da yattı aşağıya. Ve maç burada bitiyor. Çok güzel maç. Tertemiz maç.
Team destroyed a turret.
<laughs> Orada ölünce hepsi harika oyun attı ya. Ondan ben de biraz dedim kışkırtayım bunları. <laughs> Evet. Bir maç yeterli. Ben de videoyu yetiştireyim. Bakalım hasarına falan. Güzel. Bu arada bir şey deyip o şekilde bitirmek istiyorum videoyu. Yorumlarda böyle bu çarları attığım zaman işte Lancelot, Hayabusa, işte Helcurt bunları attığım zaman yeter artık işte hep aynı çarları atıyorsun gibi. Arkadaşlar yapmayın etmeyin ya. Açın son on beş günde kaç tane çar atmışım. Kaç tanesi sürekli attığım çarlar bir bakın. Ne bileyim tek tek video bile geçen gün Barat, Xborg bir de ne bir şey daha koydum. Bunlara da oynadım. Yani bunlara gareziniz var diye zaten az oynamaya başladım. En son Lancelot'u belki bir ay olmuştur atalı. Helcurt'u atalı bir ay oldu. Fene atalı daha fazla bile oldu. Yani böyle bir algı oluşmuş. Böyle bir şey yok. Kanalın geçmişine girin bakın. Ve oynamadığım bak şu da şu da oluyor. O gün mesela örnek olsun diye söylüyorum. Harley videosu atıyorum. Akşamına D M'den mesaj geliyor. Artık yeter Harley videosu at, şunu at, bunu at veya bir gün sonra veya iki gün sonra. Girin Paranoid Harley sallıyorum, Paranoid şu bu yazın çıkıyor zaten. Aslında bütün çarlar kanalımda vardı ama geçmişte olan o bazı kötü içerikli olan videoları kanaldan sildiğim için şu an birçok kanal, çok video kanalda eksik, birçok kahraman kanalda eksik. Ve bunun yerlerini de doldurmak için şu an meta buna uymuyor. Maalesef girince de kaybediyoruz yüksek ihtimalle veya taşıma potansiyeli eskisi gibi olan çarlar değil. Şimdi adam dün yazmış bir tanesi. Sağ olun bak, kötü, kötü niyetli olduğunuzu söylemiyorum. İşte oynamadığım çarlar. İşte Dige atmamışım, Rafael atmamışım, ne bileyim Estes atmamışım. Sallıyorum böyle support çarları veya bir etkisi olmayan çarları atmamışım. Bana kızılıyor niye atmıyorsun diye, tamam da şöyle Estes'in neyini izleyeceksiniz arkadaşlar? Rafael'in neyini atayım? Digi'nin neyini atayım? Ne bileyim yani arada troll, troll olsun diye Alucard atıyoruz, Saber atıyoruz, şunu atıyoruz, bunu atıyoruz. Bunlar bile hani sadece farklı içerik olsun diye atıyorum ama oyundaki herkes, daha doğrusu büyük büyük bir kitle meta çarlarıyla beraber oynadıkları için diğer çarlar haliyle de ilgilerini çekmiyor. E bir kişi için de gidip Estes videosu atamam. Ya bunu hep örnek veriyorum ama ta bu pandeminin başı zaman başındayken videolarım günlük altmış bin falan izleniyordu. Dedim ki bir gün de Estes atayım. Estes attım, altmış bin izlenen videom otuz bin izlendi. E şimdi benim açımdan bakınca farklı bir video, farklı bir içerik. Oynamadığım, alışkın olmadığınız bir çar. Ama şunu düşünün bir de, ya bunu insanlar niye izlesin Allah aşkına? Estes'te cam bastım, Rafael'le cam bastım. Ya ne bileyim, alt liglerde oyun taşıdığınız çarlar üst ligde oyun taşımıyor. Dyrroth'la girip Mystic bin puanla oyun taşımı taşıyamazsınız. Mümkün değil. Yani çok şanslı başlamanız lazım oyuna. Gerçekten çok şanslı başlamanız lazım. O yüzden her çarın maalesef videosunu çekemiyorum. Kusura bakmayın. Yani sürekli aynı çarlar etrafında da dönmüyorum. Atıyorum. Tamam, bazı çarları daha fazla atıyorum. Eyvallah ama keyif almadığım çarları atınca, oynamadığım çarları atınca da oynadığım çarlar kadar etki gösteremiyorum ve oynadığım çarlar kadar keyif alamıyorum ve oynadığım çarlar kadar keyif veremediğimi düşünüyorum. Böyle. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Umarım da videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya ufak bir beğeni atarsanız da sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.